Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Neyse videoya geçelim. Mehmet, çocuğumuza bakıyor musun? Bakıyorum bakıyorum. Anne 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 anne. Ben annen değilim, ben babanım. Baba baba. Tamam mı? Baba. Annesi süt istiyormuş. Tamam tamam. Garip bir tane emzik kutusu almıştık ya. Ben ondan ona ona süt doldurmuştum en son. Onu at, onu attım. Tamam. Nyam, nyam, nyam. Vallahi oğlum da gitmiş tekerlekli bir su, tekerlekli emzik almış. Bu nasıl bir emziktir ya? Ya emzik diyorum. Biberon. Neyse. Oğlum oğlum ben tutuyorum, ben tutuyorum. Ne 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 ne. Neyse. Ben yemeğe gidiyorum oğlum, uslu, uslu dur, tamam mı? Ne ne. Ne. Ben yemeğe gidiyorum. Hadi bay bay. Ya, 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 ya. Ve melon çocuğunu bir iğne batmıştı. Ama o ölümsüz, ölümsüzlük iğnesidir. Melon çocuğu hala farkında değildir. Ve bunu gerçek iğne sanıp ağlamıştı. E? Çeviriler. Ben yiyeyim, ben yiyeyim mi kıldım? Pam! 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 Yeyi kıyabiliyorum. Çeviri bozulması. Ya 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 ya. Ya ya. Bek. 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 Ya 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 ya. Ya.
Çevre düzelmesi. Bu ev sizin başınıza yıkılsın. Aynen. Aa, ev yıkılıyor. Aşkım ev yıkılıyor. Aşkım ev yıkılıyor. Ben de bilmiyorum ne oluyor. Ay ya, ay ya. Çocuğumuz orada kaldı. Akka. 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 Aa, oğlum ne yapıyorsun? Akka. Adam yarım bölündü. Neyse ben kendimi dışarı atayım. Belki ambulans falan gelir. Akka, ga, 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 akka, ba, ba, ga, ga. Aa, ba, ba, ga, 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 ga. Çeviri, çeviri düzelmesi. Aa, kan, kan, kan. Aa, iğrenç. Aa, be, be. Aa. Ay, ay, ay. Çeviriler. Evden kaçtım sonunda ya. Hayalimdeki şey. Evden kaçmak. Şunu da kıyayım. Hoppa, annemin kafasına. Bir de isabet ediyormuş. Böyle çok iyi. Bam. Helikopter, helikopter. Arakopter, barakopter. Tabakopter, tabaklı kopter. Pembe tabak, pembe tabak, pembe tabak. Pembe tabaklı kopter. Helikopter değil, pembe tabaklı kopter. Sadece beş yüz T L. Hatta beş yüz T L değil. Bir, bir T L. Zaman, zamanın çevirisi. Yani gerçek zaman. bin yedi yüz doksan iki. Sadece bir lira. Çok ama bay ama çok fazla pahalı. bir lira.
Yeni bisiklet alıyorum. Bir tek bir lira, bir lira, bir lira. Lan oğlum, ben ne yaptım ya? Annemin eteğini gittim, bardak yaptım. Kukulele miyim ben? Kukulele ne? Ya ben ne oluyor? Hey, biz bilim adamları. Çabuk bizle gel. Git. Lan kıyafetimi unutmuşum. Ey bebek kıyafetini unutmuş. Kıyafetimi bulamadım. Ama üstümde artık bunlar var. Bak bir de telefonum var. Tam şekilim. Şaka yaptım, bu telefon değildi. Şok cihazı. Elektrik şoku veren cihaz. Pat. Şimdi ilerle yoksa sana bununla sıkarım. İlerleyemiyorum. Pat. Lan ne oluyor? Lan kafama yıldırım çarpıyor. Ama hiçbir şey olmuyor. Bunu iksir mi yapıyor acaba? Çünkü abiye çok kötü şeyler oldu. Ve benim yanıma fırladı abi. Evde no, ne yaşanıyor şu anda? Annem evi kırdı. Neyse yeni ev çalarım. Ev çalacağım. Hi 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 ha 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 hu hi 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 ha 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 ha. Hadi kuli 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 katta kısıka. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım ya. Aa, mutfaktan kalma bir tane şeftali var. Bunu yiyeyim. Ham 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 ham. Tamam yedim. İlla dileneceğiz. Para kazanmak için di- dileneceğiz. Şuraya tezgahımı kurayım. Çık çık. Havada tezgah kuruyorum. Aşağı inşallah kırılmaz. Pa. Tam da güzel yere indi.
Acaba evimi mi sat satsam? Yani şurada kırılmış bir tane ev vardı ya. İşte onu mu satsam ya? Ama kimse almaz ki, kırık ev. Kötü. Ev kırık, kötü. Çok kötü. İğrenç. Iy, köpek. Köpek. Köpeğin özel köpeğin özel sıvısından daha kötü. Özel sıvı dediğimde ne demek an ne demek anlamazsınızdır. Köpeğin özel sıvısı. Ondan daha kötü. Tamam. Burada dilenmek bence okey. Allah'ı da seviyoruz. Allah'ınızı seviyorsanız beş kuruş da olur. Her kur her şeyden her şey olur. Lan o ne? Dın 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 dın. Melon Sandbox İngilizce bir oyun olduğu için Melon Sandbox İngiltere'de veya Amerika'da oluştu. Ve bu ülkelerde hortum olabiliyor. O sırada ne mi oldu? Hortum oldu. Oyun çöküyor lan. Hortum bana doğru mu geliyor? Bana mı öyle geliyor? Yere elimi koydum. Yere elimi sabitledim. Uçuyorum. Aa, uçacağım. Ah. Allah'ınızı seviyorsanız. Beş kuruş. Beş kuruş. Elli kuruş. Her kuruştan olur. On iki kuruş. Bir kuruş. Yedi kuruş. Ama tekrar uçuyorum. İyi ki ayağımı bağlamışım yere. E, eski babamın ayakkabı bağcıklarıyla. Yoksa ölecektim. Oh, gidiyor, tamam. Gitsin. Git. Piş pik. Pik piş. Pik piş. Pik piş. Pişlik. Pişlik. Pişik. Pişik. Pişlik. Sen kötüsün. Kötü fırtına. Aa, benim at, benim tohumumu da fırlattı. Tın tın tırın tırın. Tohum yere düşer. Ve yere düştüğünde kırılmaz.
O, o sırada buradan düşen ikinci tohum paketi. Puan sekti, sekti. Aa, bir tane tohum paketim orada. Ama bir tanesi uçmuş. Sekti, seker, seker. Kafamla tuttum. Bunu dikeceğim. Anam. Şuraya dikeyim yanımıza. Kafam, aa kafam, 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 kafam. Kafam acıyor. Çok acıyor. Oradaki bina ne? Oradaki bina, bina. Şurada bina var ya. Şu bayağı uzakta. Onu soyabilirim bir sonraki videoda. Bak şuradaki. Drun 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 drun. Drun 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 drun. Ve bayağı uzakta. Ve bayağı uzakta bir ev vardı. Puam. Asansörü bile bozuktu. Bok gibi as. Bu videonun kapanışını yapacağım. Neyse konuşalım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonu var şurada, bak şu aşağıda bir tane öyle şurada bir tane buton var. Like, yani like yapmış bir tane buton. Şurada da abone ol diye buton var. Ha, şurada mıydı? Şurada mıydı? Biraz elim koptu ama neyse. Onlara da basarsanız sevinirim. Neyse. Lan oradaki kim? Lan canavar melon geliyor. Lan ben canavar melon nereye kaçtı o? Gel la buraya.